Hepinize yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Surge'ü 1000 kupaya kasmaya çalışıyoruz. Direkt video içinden giriş yaptım. Çünkü video başlangıcında kayıt almayı unutmuşum arkadaşlar. Evet, şuradaki iki tane enerjiyi aldım. Herhangi bir şekilde acele etmeyi düşünmüyorum. Amacımız 1000 kupa olduğu için klasik Edgar ve Kit oyuncuları gibi çalılara pusa pusa da gidebiliriz. Rush oynamayı düşünmüyorum. Çünkü çok fazla Rush oynadığım zaman sinirleniyorum. Kaybettikçe daha fazla rush oynuyorum. Bu sefer de kupa kaybediyorum. O zaman da video uzuyor. Tabii ki siz bu videonun tamamını izlemeyeceksiniz. Ben videoyu artı aldığım ve eksi aldığım kısımları sadece videoya ekleyerek en son 990 kupa ve üstüne geldiğimde tekrar kaydı açarak devam etmeyi düşünüyorum. Evet, ortada herhangi bir yük kalmadı. Daha haritada 9 kişi olması haricinde herhangi bir problemimiz yok. Evet. Bu Edgar'ı bayılttı. Şu çalılardan korkuyorum. Ortadaki çalıları yıkacak bir tane, parçalayacak bir tane Shelly, Colt, Frank tarzı bir tane şampiyon olmuş olsaydı iyiydi ama çalılara da girmeyi düşünmüyorum şu anda. Aşağıda bir Bibi var. Bibi'yi bayılttılar. Sanırım şu anda biz de bayılacağız. Evet. İlk oyundan bizi bayılttılar. Neyse, hızlandırılmış şekilde izleyebilirsiniz.
To protect and serve.
Evet dostlar, gördüğünüz üzere 993 kupaya kadar kastım ve son oyunu sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Evet, yeni oyunumuza da bağlandık. Şu anda bir tane kit gördüm. Cordelius, Stu, Mortis, Edgar, Spike. Neyse, bu son oyunda gerçekten rush oynamak istemiyorum. Aralarda gördüyseniz gene dayanamadım. Rush oynamaya kalktım. Ortaya girmeye çalıştım ve ortaya her girdiğimde de beni bayılttılar. Bundan dolayı birazcık daha tedbirli oynamayı düşünüyorum. Bu çalıda birazcık bekleyeceğim. Şu aşağıdaki enerjiyi alayım mı diye düşünüyorum ama gerek var mı? Yok. Zaten Mortis ne yapıyorsun kardeşim ya? Orada bir Mortis zıpladı ama. Neyse, şöyle iki tane oto vurdum. Geçiyorum hemen. Hala aynı çalıdayım bu arada. Yer değiştirmeyi de düşünmüyorum şu anda.
Ama birazdan gaz geldikçe ortaya doğru gitmemiz gerekecek. Ortaya giderken de birkaç kişi ittiririz diye düşünüyorum. Ortada bir Stu var. Bu arada harita da değişti dostlar. Evet, aşağıda bir maymun var. Maymun bayıldı. Hemen şöyle bir süperimizi kullanıp upgrade yapalım. Çünkü Surge'ün birinci kademesi gerçekten çok yavaş. Mutlaka yükseltmeniz gerekiyor derken aşağıya gitmiş Mortis. Evet, şöyle şu çalıyı da bir kontrol edelim. Stu kardeşimiz ortayı ele geçirmiş. Ben üstüme gelir diye düşünmüştüm ama gelmeyi tercih etmedi. Şöyle yapayım. Yukarıda bir Spike var. Stu kardeşimiz de bayıldı. Yukarıdaki Spike'ı alabilir miyiz bilmiyorum. Canım az çünkü. Ve aldık. Ve böylelikle Surge ile 1000 kupaya ulaşmış olduk. Evet arkadaşlar, bu videoda da Surge'ü 1000 kupaya kastık. Daha sonraki videolardan bir tanesinde Colt'u 1000 kupa üstüne kasmayı düşünüyorum. Videoyu beğenmediyseniz ve kanala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklımda daha farklı videolar da var tabii ki. Bunları da yakında çekip atmayı düşünüyorum. Hepinizi seviyorum dostlar. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.